Bilim, insan doğasını anlamak için bazen sınırları zorlamıştır. Ama bazı deneyler sadece bilimi değil, insanlığın vicdanını da test etmiştir. Gelin tarihin en çok tartışılan bilimsel deneylerine yakından bakalım. İnsanı etkileyen bilimsel deneyler, psikoloji ve davranış biliminin derinliklerinde insanın sınırlarını ölçmek için yapılan araştırmalardır. Bazıları bilim tarihine yön vermiş, bazıları ise etik tartışmalar yaratmıştır. Birinci Stanford Hapishane Deneyi 1971. Psikolog Philip Zimbardo tarafından yapılan bu deneyde üniversite öğrencileri gardiyan ve mahkum rollerine ayrıldı. Deneyin amacı gücün insan davranışını nasıl değiştirdiğini görmekti. Ancak sonuç korkutucuydu. Gardiyanlar kısa sürede zalimleşti, mahkumlar travma yaşadı. Deney sadece 6. günde durduruldu. İkinci Milgram İtaat Deneyi 1961. Psikolog Stanley Milgram, insanların otoriteye ne kadar itaat edeceğini ölçmek istedi. Katılımcılara başka bir kişiye, aslında oyuncuya elektrik şoku vermeleri söylendi. Sonuç, katılımcıların %65'i sadece otorite emrettiği için ölümcül şoklar verdi. Bu deney kötülüğün sıradan insanlarda bile ortaya çıkabileceğini gösterdi. Üçüncü uyku yoksunluğu deneyi 1959. ABD'de yapılan deneylerde insanlar günlerce uyutulmadı. Sonuçlar çarpıcıydı. Birkaç gün içinde halüsinasyonlar, paranoya ve bilinç kaybı ortaya çıktı. Bu deneyler uykunun beynin kimyasal dengesinde ne kadar kritik olduğunu kanıtladı. 4. Little Albert deneyi 1905. Davranışçı psikolojiye öncülük eden John B. Watson, 9 aylık bir bebeğe beyaz fare gösterirken yüksek sesler çıkardı. Sonuç olarak bebek sadece fareden değil, beyaz tüy benzeri her şeyden korkmaya başladı. Bu deney etik dışı olarak tarihe geçti. 5. Rosenhan deneyi 1973. Psikiyatrist David Rosenhan, sağlıklı insanları akıl hastanesine hasta gibi davranmaları için gönderdi. Tüm katılımcılar yanlış teşhis aldı ve çıkmaları günler sürdü. Bu deney akıl hastanelerindeki sistemin güvenilirliğini sorgulattı. Bilim bazen aydınlatır, bazen de rahatsız eder. Bu deneyler insan doğasının ne kadar kırılgan ama bir o kadar da merak uyandırıcı olduğunu gösterdi. Her deney bilimin etik sınırlarını yeniden çizdi. Daha fazla gizemli keşif, tarih yolculuğu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.